Kış geldi. Evdeki malzemelerle neler yapabiliriz? Arta kalanlarla bir bakalım dedik. Sebzeli mücver yapacağız. Hadi gelin yapalım. Şaka şaka. Önce kabağı rendeledim, havuçları rendeledim, dereotunu incecik kıydım, kapya biber ve soğanları incecik kıydım. İçine un, bir adet yumurta, biraz mozzarella, tuz, karabiber, kırmızı pul biber ve nane ekleyip güzelce yoğurdum. Burası önemli, çok iyi yoğurmanız gerekiyor. Kurabiye gibi, böyle hamur gibi oluyor. Fırın kağıdı serdim tepsimin içerisine, elimle şekillendirdiğim harcı bir güzel yerleştirdim ve doğruca önceden ısıtılmış fırına. Fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz ve daha sonra çıkartıp biraz soğumasını bekledikten sonra servis tabağına alıyoruz. Ben sarımsaklı yoğurt ile servis yaptım. Üzerine de dereotu ve yanına da biraz dereotu koyup şekillendirdim. Böyle güzel bir sunum yapmak istedim. Şimdi de tadına bakalım. Evet, sarımsaklı yoğurtla birlikte harika bir lezzet. Yapanların, deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık. Afiyet olsun.